Oh. Gerçekten mükemmel oldu. O yıldızları alamasaydım var ya, bitmiştim. Neyse, bunu kazandık arkadaşlar.
Watch and learn. Brawn and beauty.
Evet, diğer bir şeye geçiyoruz. Tek tabanca olarak hesaplaşmaya. Haydi başlayalım.
Too pretty for pain.
Arkadaşlar farkında ölmüyor. Ölmüyor yani. Var mı burada kutu? Allah. Gel. Gel gel. Gel ki göresin. Son 7 kişi kaldı. Ben hariç 6 kişi. Bak görüyorsun. Görüyorsun kardeşim. Son 5 kişi. Ya. Hep 5. oluyorum ama ya. Neyse, bunu kazanmış olduk. Bir şey kaybetmedik.
Time for trouble.
Evet. Diğerine savaş topuna geçiyoruz. Haydi başlayalım.
Too pretty for pain.
Lan nereye gidiyorum ben?
Too pretty for pain.
Aa, sen de öldün. Hayır hayır hayır. Git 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 git.
Brawn and beauty.
Geldim abi, geldim geldim.
Yes!
Vay vay vay, cana bak.
Abi ne yapıyorsun?
Time for trouble.
Adam ne yapsın abi?
Hey, what? Mercy!
Ya.
Watch out! Here I come!
Ya yapma ya.
Mercy! Watch out! Here I come!
Abi.
No way! Mercy!
Ya yapma ya.
Time for trouble.
Neyse arkadaşlar, tekrar başlayacağız.
Time for trouble.
Umarım bu sefer güçlü değillerdir ya. Vallahi bıktım. La la la. Ya vursanıza koyayım ya.
Too pretty! Too pretty for pain!
Abi hele bak hele bu kaçıncı ya.
Not pretty! Pretty for pain! Watch out! Here I come! This is too easy!
My mommy!
Ya. Abi nasıl bir şeyin içine düştüm ya.
Time for trouble.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Devam, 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 devam. Devam.
Watch out, here I come!
Hadi. Ya hele bak ya. Ya abi adamlar ölmüyor ki.
Watch out, here I come! My mommy! Watch out, here I come!
Birinci gol at.
Too pretty for pain!
Canları felaket.
Too pretty for pain!
Topla.
Brawn and beauty.
Hani var ya. İşte bu. Oğlum gollere ben attım. Yıldız oyuncu seçilmedim hele bak ya. Evet, iki gol de ben attım arkadaşlar. Güzel oldu.
Number one! Too pretty for pain!
Biraz kupa kaybettik ama sıkıntı yok. Son bir etkinliğimiz soygun arkadaşlar.
Too pretty for pain!
Bunda da umarım yaparız ya.
Too pretty. Time for trouble. Cheater!
Evet canlı.
No way!
Lan lan. Çok güzel.
Selfie time. Time for trouble.
Evet arkadaşlar, bu şekilde bunu da tamamlamış olduk. Başa dönüyoruz ve karakterimizi bunu yapıyoruz.
You wanna brawl?
Bu da çok zor ya. Bu aşırı zor abi. Bununla yenmek çok zor. Ama yapacak bir şey yok. Bütün etkinlikleri bütün oyuncularla oynayacağım arkadaşlar. Haydi başlayalım.
I'm in charge.
Gazamız mübarek olsun, ne diyeyim. Haydi beyler.
I'm in charge. I'm in charge. I'm in charge.
Abi çok güçlüsünüz ama ya. Bu kadar da güçlü olunmaz ki ya.
No, I'm in charge.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Don't mess with the ball.
Haydi beyler.
You wanna brawl?
Aa.
You wanna brawl? Don't mess with the ball. Don't mess. No, I'm in charge.
Yapma ya. Ya yapma da şu alalım şu oyunu lütfen ya. Nasıl yapak, nasıl yapak hiç bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, konum değiştireyim. Farklı şey yapayım arkadaşlar. Böyle çok kupa kaybediyorum. Hiç iyi olmayacak. O yüzden bence birazcık kupa kassak güzel olur. Şurada gördüğünüz 3, 6, 9, 12, 14 karakterle burada biraz kupa kasacağım arkadaşlar. Çünkü kupam çok az ve güçlendirme de veremiyorum. Param da az. Birazcık böyle oynayalım. Kusura bakmayın çünkü elması ilerletmem lazım. O yüzden mecburen yapıyorum. Birazcık kupa kasalım. Benden uzak Allah'a yakınsın. Oha. Oha. Yavaş gel. 1'de 5. Aslında ben adamım kim biliyor musunuz?
I am guided by the spirits.
Bak.
I fight for my ancestors.
Ben bunu yapabilirim. Bu olabilir belki. Belki.
I am guided by the spirits.
Hiç kupam yok, şeyim yok ya. Yem yok.
One with nature.
Ne? Abi öldü o. Abi ben onu öldürdüm.
I am guided by the spirits.
O nasıl bir şey oldu anlamadım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Birazcık kupa kasalım ya.
I am guided by the spirits.
Var mı kupa oralarda? Kardeşim. Varsa rica edebilirim senden. 8. Lan sen. Gel kaç lan. Gel öldürebiliyorsan öldür oğlum. Niye kaçıyorsun lan? Kaçıyorsan kaç. Umurumda değilsin. Birini görüp öldürmem lazım ya. Kimi görsem inşallah ölürsem kötü olur. Çok fena şey yapıyorlar. 4 kişi kaldı. Çok güzel. Hele bir azalın da teke tek ya. 3 kaldı. Çok güzel. Hadi bir kişi daha öl. Hadi bir kişi daha öl. Şimdi kaldık teke tek. Neredesin? Sakın önüme çıkma. Neredesin lan? Burada değil.
I am one with nature.
Yapma be.
I fight for my ancestors.
Evet. Buradan da bu kutuları açalım. Lütfen karakter ver artık ya. Güçlendirme de güçlendirme veriyor abi hep ya.
Evet, halledebiliriz. Biz bunu yaparız.
I fight for my ancestors.
Ay şerefsiz. Elimdeki güzel madde. Ben senden kaçıyorum. Bana gelme. Bana gelme oğlum, bana gelme. Hemen izimi kaybettiriyorum. Bana sakın gelme. Kesin o kalacak ha bir de. Allah canım gidiyor. Adam bizi keflemiş ya. Yemin ediyorum adam bizi keflemiş. Beni görme kardeş. Allah. Adamın gücü fazla. Evet, güçlendirme geldi. Ben birine güçlendirme vermeliyim. Kime versem, kime versem, kime versem. Güçlendirmeyi kime vereyim ki ya burada? Bu seviye 6, 5, 5. Sevdiğim bir kişiye vereceğim. O kişi tabii ki de Allah Allah, kime versem acaba ya? Tamam, ver buna gitsin ya. Ver buna gitsin. Savaşçı şeye ver. Şuna ver gitsin. Al. Seni 58 yaptım. Sonraki hedefte bize tabii ki 300 lira para verecekmiş. Cidden güzel. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Umarım sevmişsinizdir arkadaşlar. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada oruçlu olan bütün kardeşlerimizin orucu mübarek olsun. İyi sahurlar, iyi oruçlar arkadaşlar. Görüşürüz.